Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir böğürtlenli yaz pastası tarifim var. İnanılmaz derecede hafif ve pratik bir tatlı. Buyurun tarife geçelim. dört adet oda ısısındaki yumurtamı kazanıma ekleyip üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserimin en yüksek devrinde yaklaşık üç dört dakika kadar yumurtamız köpürene kadar çırpıyorum. Kıvamı tam olarak bu şekilde olacak. İçerisine iki yemek kaşığı sıcak su, iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyip mikserimi düşük devirde yaklaşık bir dakika kadar daha çırpıyorum. Sıra kuru malzemelerde. Bir elek yardımıyla bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un, bir paket vanilya, yarım pakette kabartma tozunu ekleyip eledikten sonra tekrar mikserimin düşük devrinde yaklaşık bir dakika kadar daha çırpmaya devam ediyorum. Tam olarak pandispanyamın kıvamı bu şekilde olacak. Tekrar spatula ile birkaç kere fold ettikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin üzerine eşit miktarda yayarak kek harcımı boşaltıyorum. Kekimi yüz seksen derecede yaklaşık on üç on dört dakikada pişiriyorum. Şimdi iç harcı için iki paket krem şantiyi kazanıma ekleyip üzerine iki yüz milim sıvı krema ekliyorum. bir yemek kaşığı da labne peynirini ekleyip mikserimin en yüksek devrinde çırpıyorum. Ben yarım çay bardağı da süt ekledim. Kekimiz yaklaşık on üç dakikada pişti. Kekim soğuduktan sonra temiz bir yağlı kağıt yardımıyla kekimi ters çeviriyorum. Bu şekilde ters çevirmeden de yapabilirsiniz. Ben iç malzeme olarak kendim hazırlamış olduğum böğürtlenli sosu kullandım. Tarifini açıklama kısmında belirttim. Elinizde bu tarz bir sos yoksa reçel de kullanabilirsiniz. İlla böğürtlen kullanmak zorunda da değilsiniz. İstediğiniz meyveyle de bir harç hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde her yerini eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerine hazırlamış olduğum kremadan bu şekilde eşit şekilde yayıyorum. Küçük bir opset yardımıyla her yere eşit gelecek şekilde bu şekilde kremamı sürüyorum.
Rulolarım eşit olsun diye ben kenarlarını bıçak yardımıyla kesip tam bir dikdörtgen şekli verdim. Bu şekilde uzun kenarından yaklaşık beş eş parçaya bölüyorum. Birbirlerine eşit olması çok önemli. Görsel olarak bu şekilde çok daha güzel görünecek. Orta katı için ilk parçamı bu şekilde rulo yaparak tabağıma alıyorum. Diğer katlar için kesmiş olduğum parçaları elime alıp orta olan parçanın kenarından bu şekilde sarıyorum. Diğer parçaları da aynı bu şekilde pastamın kenarından sarıyorum. beş katı da sardıktan sonra iç harcımdan biraz arttırmıştım. Bu şekilde yıldız duy şeklinde üzerine süsleme yapıyorum. Dilediğiniz şekilde de bu pastayı süsleyebilirsiniz. Ben üzerini de böğürtlen ve ahududuyla süslemek istedim. Siz dilediğiniz şekilde de süsleyip servis edebilirsiniz. Ve artık pastamız servise hazır. İnanılmaz derecede güzel ve lezzetli oldu. Yazın favoriniz olabilecek bir tatlı. Muhakkak deneyiniz. Ev halkı bu tatlıya bayıldı. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Şimdi sizlere pastamın içini de göstermek istiyorum. İçi de bu şekilde. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.